Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kasım ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Ayrıca bunlar bitince de Aralık ayında neler okumak istedim onlara bir bakalım. Şimdi Kasım ayından başlayacak olursak zaten diğer videoda bahsetmiştim. Hacim hesabı üzerineyi Melikşah'ın Kitap Kulübü toplantısında konuştuk zaten. Ben çok beğenmiştim. Hala fikrim değişmedi. Yine beğeniyorum. Kitabın konusunu diğer videoda anlatmıştım ama yine bir tekrar edeyim. İnsanlığın aynı güne tekrar ve tekrar uyandığı bir dönem anlatılıyor. Burada bir kadın karakterimiz var ve o aynı günün tekrar ve tekrar yaşandığının farkında. İşte aslında kitabın tam olarak konusu da bu. Yani aynı güne uyansak, aynı şeyleri herkes tekrar ve tekrar yapmak zorunda kalsa ama biz bunu bilsek, acaba duygularımız nasıl değişirdi? Zaman algımız nasıl değişirdi? Küçük detaylara olan bakış açımız değişir miydi? Odağımız, yaptığımız şeylere yüklediğimiz anlam, ilişkilerimiz farklı şeylere yönelebilir miydi? Bundan bahsediyor. Gerçekten çok akıcı bir şekilde anlatıyor bunu. Evet, bazı yerlerde tekrar düşüyor ama bu kitabın konusu gereği böyle oluyor. Yani sıkıcılaştırmak için değil aslında. Mecburen insanlar tekrar tekrar aynı şeyleri yaptığı için bazen aynı cümleleri okuyabiliyoruz ama çok akıcı bir kitaptı ve merak uyandırıcıydı. Yani ben kitabı okurken böyle sayfaları çevireyim de hani ne olacak artık falan diye düşündüm. Tabii ki az önce anlattığım şeylere dair düşündürücü noktalar da vardı. İkinci cildi var. Bu birinci cilt. Daha doğrusu bu toplam 7 ciltten oluşan bir seriymiş. Ama ikinci cildi henüz çevrilmedi. İş Bankası'nı <laughs> çevirmesini bekliyorum. Çünkü sonu da gerçekten beni meraka itti. Çok büyük bir patlamayla bitmedi su kitabın sonu. Hani aşırı yükseldim bir son değildi. Ama beni diğer cildi almaya itti mi? Evet, itti yani. O yüzden bence gayet güzel bir kitap ve şunu da söylüyorum, kesinlikle bu serinin filmi ya da dizisi olsa izlenir. Ki bu konuyla ilgili zaten birçok film varmış. Melikşah bahsetmişti ama ben hiçbirini izlemediğim için aklımda kalmadı açıkçası. Yine de tekrar önerilerine bakmayı düşünüyorum. Şimdi bir diğer okuduğum kitap Nietzsche Ağladığında. İkinci kez okudum. Sadece karakterleri hatırladığımı anladım kitaba başladığımda ve gerçekten çok güzeldi. Yani yine okudum, yine hiç pişman değilim. Felsefenin ve psikolojinin kurguyla birlikte bir araya gelmesi harika bir şey. Psikanalizin ve psikoterapinin doğuşuna tanıklık ediyoruz. Aslında 1882 Viyana'sını anlatan bir kitap. Baş karakterler olarak Nietzsche, Breuer, Lasalon, Paul Rée ve Freud var.
Freud henüz genç yaşlarında, Lasolon güzel ve alımlı, işinde başarılı bir kadın. Nietzsche ve Breuer genelde çerçeve olarak bu ikisi arasında geçen diyaloglar üzerine kurulu bir kurgu aslında. İkisinin konuşmaları beni çok etkiledi. Konuşmalarda kendiniz de orada bir düşünce belirtme gereği hissediyorsunuz. Onlar konuşurken, diyaloglar kurarken ben de ha evet ya aslında doğru ya da işte bu böyle mi diye düşünmeye çalıştım kendi kendime. Şu da çok güzeldi. Kesinlikle üst seviyeden böyle akademik olarak bir konuşma değildi. Zaten kurgudan bahsediyoruz ama kurgunun seviyesi de öyle çok anlaşılmaz bir seviyede değildi. Sanki böyle ben oturuyorum ya da bizden biri oturuyor da karşı tarafa bilen birine bir şeyler soruyormuş gibiydi. Tam böyle bizim soracağımız sorular ve bizim almak istediğimiz cevaplar vardı kurguda. Şunu da söyleyeyim. Biz bu iki alanda akademik bir şeyler okumak istesek muhtemelen sıkılacağız. Ama bunu kurguya yedirip de herkesin anlayabileceği bir dilde anlatmak çok büyük bir yetenek bence. O yüzden çok beğendim. Sadece ne söyleyebilirim? Lasolon ve Freud biraz daha arka planda kalıyor bence kurguda. Onları biraz daha okumak isteyebilirdim ama şunu da çok iyi biliyorum ki onları okusam kurgu değişecek bu sefer. O yüzden aslında tam da yerinde olmuş ki Freud bu kitapta daha çok genç yaşlarında, 26 yaşındaydı sanırım. Henüz adını duyurmuş ve işte namı süren bir psikolog değil. O yüzden bunu da hani göz ardı edebiliyorum açıkçası. Çok güzeldi. Yani tavsiye ediyorum. Felsefeden ve psikolojiden bir şeyler okumak istiyorum ama ben de çok sıksın istemiyorum. Anlayabileceğim bir şey olsun diyorsanız bu kitap kesinlikle başlangıç için uygun bir kitap. Göbekli Tepe'de Gece Yarısı, genç kurgu, genç Timaş'tan çıkan kitap. Ben çok eğlendim okurken. Çok akıcıydı. Bir cinayeti çözmeye çalıştık ve gerçekten öyle akıp gitti. Arada böyle komik şeyler de yedirilmişti kurguya. O da çok güzeldi. Hem böyle tarihi olsun, hem eğlenceli olsun, hem merak uyandırsın, gençlere yönelik olsun diyorsanız ve tanıdığınız böyle 10-18 yaş arası bu kitabı tavsiye edebileceğiniz kişiler varsa bence bu gerçekten güzel bir kitap. Başka? Han Kang ve Yunanca dersleri. <laughs> İşte şimdi biraz uzun konuşabilirim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabı sevmedim. <laughs> Önce bir onu söyleyeyim. Sevemedim yani. Niye sevemedim?
Gerçekten hani bir şeyler anlatılıyor, derin bir şeyler anlatılıyor. Onun kesinlikle farkındayım. Ve yazar çok emek vermiş. Bu da kesinlikle gözüküyor. Çünkü hem antik Yunanca hem de felsefeden esintiler var. Çok uğraşılmış, çok zeki biri tarafından yazılmış bir kitap ve alt metinde gerçekten çok güzel şeyler anlatıyor. Orada bir sıkıntı yok aslında. Sıkıntı şurada başladı bende. Şimdi bölümler arasında geçişler var. Mesela işte 7. bölüm. Bu bölüme başlıyorsunuz ve ben ne anlattığını anlamadım. <laughs> Şöyle oldu açıkçası. Bir bölümde kadın, bir bölümde erkek ya da işte iki bölüm ard arda kadın, iki bölüm ard arda erkekten bahsediyor yazar ama herhangi bir isim ya da herhangi bir cinsiyet belirtici bir imada bulunmuyor. O yüzden ben ilk başlarda hangi bölümde kimin ne anlattığını, nasıl bir kurgu olduğunu anlamadım. Çünkü iki farklı karakter olduğunu bilmiyordum. Bilmeden bodoslama daldığım için anlayamadım. Öyle olunca biraz afalladım. Hani ne anlatıyor, hani kim bu falan oldum yani. Sonlara doğru, yani kitabın ortalarına doğru çözdüm olayı. Hani evet, bir kadın ve bir erkek var. Onu anladım ama çözünceye kadar <laughs> bana acı çektirdi ya kitap yani. O yüzden bilmiyorum. Belki de yazar hani böyle çok basit bir anlatımla yazmak istememiş. O yüzden muhtemelen bu. Ama beni çok yordu. Ve kitabın konusunun çok ucu bucağı olduğunu düşünmüyorum. Belli bir çerçeveye çok oturmamış sanki. Yani bahsediyor ama her şeyden biraz biraz bahsediyor gibi geldi. O yüzden ben pek sevemedim. Yani sevememenin asıl nedeni aslında bu bölümlerde karakterleri ayırt edememem. Şimdi ben bunu tekrar okusam ve hangi bölümün kadın, hangi bölümün erkeğe ait olduğunu bilsem o zaman fikrim muhtemelen değişir. Belki biraz daha beğenebilirim. Kitap kulübünü de henüz yapmadık. Orada da belki göremediğim, atladığım şeyler vardır. Onları da görebilirim. Ama şu an için maalesef bu sebeplerden dolayı ben bu kitabı sevemedim. Belki diğer kitaplarını okumaya çalışabilirim, emin değilim. Ve bu ay için tarih kitabı olarak Fetih ve Kıyamet 1453'ten bahsetmiştim size. Bunu bitiremedim. Zaten bitirmek gibi bir iddiam da yoktu açıkçası. Yavaş yavaş okuyorum. Sakin kafayla okumaya çalışıyorum ve notlar alıyorum. Ayrı bir not defterim var bunun için. Hani benim için özellikle önemli gördüğüm yerlerin altını çizerek gidiyorum.
Güzel bir kitap bu arada. Gerçekten sizin ufkunuzu açıcı şeyler barındırıyor. Fatih ve işte İstanbul'un fethiyle ilgili bilmediğiniz şeyler de var. Hatta spoiler vermeden söyleyeyim. Kitabın ismi Fetih ve Kıyamet. Evet, ama Fetih İstanbul'un fethini kastetse de kıyamet Bizans'ın yaşadığı yıkılış ya da kıyameti kastetmiyor. Orada kastettiği çok farklı bir şey var. Bunu okursanız eğer anlayacaksınız demek istediğimi. Şu an güzel gidiyor. Yani diğer ayda, yani Aralık'ta da devam edeceğim. İnşallah Ocak girmeden bitirmeyi planlıyorum ama bakalım. Onun dışında araya aldığım ve listemde olmayan şu kitap Kadınların Nesi Var. Okurken okuduğunuz şeylere inanamayacaksınız. Kadınların tarih boyunca neler yaşadığını, neler çektiğini anlatıyor aslında ve alaycı bir dille anlatıyor. Öyle bilim insanları var ki kadınlar hakkında bazı cümleler kurmuş, bazı şeyler söylemiş. Diyeceksiniz ki ya bu da mı bunu demiş? Evet, tam olarak o da onu demiş. Yani gerçekten ben de okurken çok şaşırdım. Ama su gibi aktı gitti gerçekten. Çok da etkileyiciydi. Şöyle resimler de var içerisinde. Çok güzeldi. Tavsiye ediyorum okumanızı. Evet, benim bu ay okuduğum... Aa dur, şunu unuttum. Şu kitabı okuyacağım demiştim. Beyhan Budak. Arkadaşlarımızı da okuyacaktık hatta ama ben başlayamadım <laughs> yani. Aslında zamanım yoktu da demek istemiyorum. Çünkü fazlasıyla zamanım vardı yani. Hani kendime bahane uydurmak istemiyorum. Ekran süremi biraz azaltsam kesinlikle okuyabilirdim. Ama çok az okumuşum. Birkaç sayfa sadece. Arkadaşlarım şu an beni bekliyorlar. <laughs> Özür diliyorum onlardan buradan. Kesinlikle Aralık ayında okuyacağım ilk kitap bu olacak o yüzden. Hemen okuyup bitirmek istiyorum. Aslında hemen okuyup bitirmek derken böyle şey de değil. Yani okuyayım da bitsin artık değil. Psikoloji kitabı olduğu için kesinlikle biraz üstüne düşünülerek okumak gerektiğini düşünüyorum. Aynı Nietzsche ağladığında gibi. O yüzden ilk okuyacağım kitap bu. Üstüne düşerek ve sindirerek okumak istiyorum. Bu maalesef aralığa sarktı. Aralık demişken Aralık'ta okuyacağım kitaplardan da bahsedeyim biraz. Bu kitabı okuyacağım. Evet, onu söyledim. Onun dışında Saime'nin Kitap Kulübü'ne <laughs> her zamanki gibi ilk sıradan <laughs> biletimi aldım ve bu ay okuyacağımız kitap Frankenstein. Frankenstein'ı sipariş ettim. O gelecek. Ona başlamak istiyorum. Hiç okumadım açıkçası Frankenstein daha önce. Ama çok duydum. Filmini de duydum, kitabını da duydum ama niyeyse hiç cesaret edemedim. Bir tane daha kitap sipariş ettim. O sürpriz olsun, onu söylemeyeyim. Daha sonra açıklayayım. Ona bakmak istiyorum ya ama bayağı kalın bir kitap. Onu daha sonra söyleyeceğim.
Şu kitap var. Ne yaptığını biliyorum. Alice Feeney. Yani çok okunan, çok duyduğum bir kitap. Hiç Alice Feeney'e başlamadım açıkçası ve böyle kurgu beni alsın götürsün, merak edeyim, böyle sayfaları çevireyim istiyorum bu ay. Yılbaşına girmeden önce böyle akıcı kitaplara yönelmek istiyorum daha çok. O yüzden bunu kesinlikle bu ay okumayı düşünüyorum. Başka? Karıştırıcı. Kitaplığımda var ve çok ilgimi çekti. Ben bunu birinin videosundaki tavsiyeyle almıştım ama kim tavsiye etti kesinlikle hatırlamıyorum. Arkasını okudum ve arkasında yine zamanın kırılmasıyla ilgili, yani geçmişe gitmekle ilgili aslında bir konusu olduğunu gördüm okuyunca. O yüzden ilgimi çekti. Bakalım karakterimiz geçmişe dönüp neler değiştirecek ya da değiştirebilecek mi? Onu merak ediyorum. Bunu okumak istiyorum ayrıca. Bir de yine Feridun Emecen'den ilk Osmanlı muharebelerini aldım. Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki savaşları görselleştirilmiş bir şekilde, yani daha açıklayıcı ve anlamlandırıcı olarak anlattığını fark ettim. Bunları da okumak istiyorum. Kendime kesinlikle bir şeyler katacağını düşünüyorum. Aralıkta okuyacağım kitaplar bunlar. İkisi gelecek. Frankenstein ve diğer sipariş ettiğim kitap. Elimde olanlar da şu an için şunlar. Bunları okuyacağım. Tarih kitabıma tabii ki devam edeceğim. Bakalım Aralık inşallah <laughs> güzel geçecek. Okuduğum kitapları hemen göstereyim son olarak. Bu ayda bu kitapları bitirdim. 5 tane kitap okumuşum. Yani benim için güzel bir kapanış aslında bu ay. Gerçekten bana bir şeyler katan güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Evet, Han Kang'ı Yunanca derslerine kadar sevmesem de kesinlikle müthiş bir yazar. Zeki bir yazar bir kere. O konuda hiçbir şey söylemiyorum ve bana bir şeyler kattı. Söylemeden etmeyeyim. Bu 5 kitap benim bu ayki okuduğum kitaplardı. Aralarından sizin okuduklarınız varsa, farklı yorumlar yapmak isterseniz lütfen alta yazın. Önerilerinize de açığım. 2026 gelirken böyle güzel bir yeni yıl listesi yapmak istiyorum. Okumak istediğim bazı yazarlar var. Cesaret edemediğim şeyler var. Özellikle klasik kitapların çoğunu okumadım. Merak ettiğim bazı kitaplar var. Onlara başlamak istiyorum. Belki Ocak ayı için böyle yıl boyunca okuyacağım temel kitaplar, en azından 5-10 tanesini bir liste halinde yapıp gelebilirim. Belli olmaz. Şu an okuduğum kitaplar bu şekilde. Sizin de okumak istedikleriniz varsa kesinlikle yorumlara yazmanızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.